Merhaba arkadaşlar. Bugün drone'um
Merhaba değil, merhaba değil.
Merhaba çocuklar.
geldi.
Evet.
Açıyoruz.
Mustafa Cemal'e drone aldık. Sürpriz. Hadi bakalım açsın, oynayabilecek mi?
Hadi bakalım açalım oğlum.
Baba.
Dur kızım dur.
Sünnet hediyesi de olabilir.
Biz de çok...
Baba açıyordu, açıyor işte.
Evet, sünnet hediyesi de olabilir.
Açıldı kızım, dur kızım, dur kızım. Ters ters böyle açalım.
Biz de çok heyecanla bekliyoruz.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Nasıl olacak acaba?
Geliyor, drone geliyor.
Evet, babası yardım ediyor Mustafa Cemal'e kurması için.
Ay. Aşkım oğlum.
Aa, bu da çıktı. Şu var. Bunlar da batıyor galiba.
Evet, Gülnisa'ya da bebek sipariş verdik. Onun kargosu daha gelmedi.
Anne daha bu da bunlar da batacak. O uçurma şeyi, kullanmak atacağız.
Evet kızım, o kullanma kılavuzu olabilir.
Evet.
Yedek şeyleri çıkarmış Mustafa Cemal.
Yedek mi?
Çıkmıyor oğlum bu.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet. Aç bakalım.
Ay çok güzel. Küçücük ama çok tatlı.
<coughs> Korumaları takalım, korumaları takalım, korumaları, korumaları.
Nasıl açacağım?
Anam baban yardım edecek anneciğim, ver.
Anne bak bu
Korumaları takalım, korumaları da takalım.
Evet, o kumandası kızım.
Onun bir özelliği var, elleme. Aa bak işte geriden çağırma anne.
Evet anneciğim.
Şu geriden çağırmadır onu.
Evet aşkım.
Annesi.
Şimdi baban
Baba bak geriden
Annesi
öğretecek sana anneciğim.
çağırma.
bize yardım eder misin? Açılmıyor bu annesi. Ha, açıldı.
Şeyine bak babası, kullanma kılavuzuna bak, öyle şey yapın. Kırmayın da.
Burada şey var. Onu açayım mı
Ay çok
Ay.
ben?
güzel.
Bataryası nerede kızım, bataryası?
Baba burada. Baba
Evet, bataryası da varmış.
arkadan takılıyor. Bunun pili de var. Bu da pilli.
Evet. Dur anneciğim, baban açacak.
Bak burada baba. Baba al bunu.
Kırma yanlışlıkla.
Aa tornavidası da çıkıyor. Vidası da çıkıyor.
Ay tornavidası da var.
Ay, tornavidası da var.
Ne kadar güzel bir şey.
Bunu annesi bunu kaldırırsın, tamam mı annesi? Bunları kaldırırsın.
Evet.
Ama bunlar da daha var şeyleri.
Evet.
Korumalarını takalım Mustafa Cemal.
Mustafa Cemal çok mutlu oldu.
Baba ben kumanda.
Zaten sabahtan beri hiç uyumadı heyecandan. Bugün benim drone'um gelecek diye.
Baba uyudum. Yalan söyleme anne.
Evet, takıyoruz.
<laughs> Uyudun mu?
Birinci taktık.
Açacağım ya.
<laughs>
Ben bir yerde yaptım ama.
Heyecan yaptı şimdi biraz.
Hiç yaptım ama ben.
İkinci takıyoruz.
Ben baba.
Evet, çok güzel.
Üçüncüyü takıyoruz.
Ben de çok merak ediyorum.
Anne.
Nasıl uçacak acaba?
Anne babam telefonunu da açtım.
Dördüncüyü takıyoruz.
Anne galiba benimki başlarındaydı.
Yetenekliyim, onu da söylesene.
Evet. Seninki yarın gelir ya bir gün gelir kızım.
Evet. Kılavuz atma. Kullanma kılavuzu atma oğlum. Bir tane vardı ya.
Burada.
Bunda barkod vardı. Bunu okutacağız. Bakayım. Yok bakalım.
Evet, çok güzel.
Nerede? Anne.
Pili var mı içinde babası?
Pil yok içinde. Annesi bize pil ver bakalım.
Anne pil. Kamerası nerede?
Annesi bize 3 tane pil verir misin annesi?
Hmm.
Kamerası nerede beylerciğim?
Kamerası burada oğlum bak.
Nerede? Göremiyorum. Anten.
Işıkları da var. Ay, ışıkları da var her yerinde.
Şey nerede? Kamera, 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 kamera nerede?
Dur bakayım.
Sadece kumandasına mı pil lazımmış?
Tane var mı? Ben tutayım.
Aa, bunun şarjı yok mu acaba?
Baba. Ver kumandasına pili ver. Ver, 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 onu ver. Bakalım. Aynı pil boyu.
Baba bak.
Ona takılmıyor.
Kızım ona takacağım, buna tak, buna takacağım.
Buna takacağım. Böyle mi takılıyor?
Baban taksın anneciğim.
Bak.
Sana göstersin nasıl şey oluyor.
Size bir şeyim olabilir.
Şurası bak.
Ne babası?
Bunu da
<laughs> Hemen kırdım deme ne olur. Senin eline bir şey geçti çünkü.
Kırmadım da. Bunun şarjı takmamız lazım annesi.
Şarjı var mı ki?
Oo, açıldı.
Evet. Açtı benim oğlum bak babası.
Şarjı yok, şarjı yok. Annesi şarj kablosunu ver.
Evet, şarjı takalım o zaman.
Takalım şarjda bir yarım saat olsun.
Evet.
Allah abicim ne şey yapıyorsun?
Evet, biz biraz şarja takalım o zaman drone'umuzu.
Evet, biz de şarj takalım sonra geleceğiz.
Sonra evet uçururken yine video çekeriz. O zaman göstereceksiniz arkadaşlarınıza. Şimdi bay bay yapalım o zaman.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.